Herkese selam arkadaşlar. Ablam, abla bekle, abla, abla bekle, kurban oldum bekle, bir sözümü diyeyim. Efekt deniyoruz. Bugün sevdiklerimiz ve sevmediklerimiz yemekleri sıralıyoruz. Bu ablamın eli arkadaşlar. Selam veriyor, on altı yaşında. Ya bir dursana sen, neyse. Yüzünü göstermediği için böyle yapıyor. Ya ben onu seviyordum. Ya ne diyorsun? Göbeleğini lan! Ya hayır, hayır, ben onu istemiyorum, hayır. Pasta. Lan pastanı niye oraya koydun? Sen mal mısın? Ya peynirini koyuyorsun. Ya yok bir. Ya bir sen dursana abicim.
Ay bunu yok.
Ay, ha hamburger. Lan en sevdiğim yemekti ya. Ya ne yapıyorsun? En iğrençleri neden buraya koyuyor bu? Iy. Susi ne? Lan Susi de kustum ben, mal herif. Aa.
on bir elli dört. on bir elli dört.
Kuk kok bak bak.
He.
Bak oraya koyma. Oraya koyma. Iy.
Midem bulandı.
Gerizekalı. Lan küflenmiş yemeği neden buraya koydun? Bu mal oldu arkadaşlar. Bay bay.